Hoş geldiniz. Bugün takip ettiğim bazı YouTube kanallarından bahsedeceğim. Tabii farklı fikirleri incelemek de önemli bir şey. Sadece borsa konusunda değil, diğer konularda da hani tek bir kanal izlemek, tek bir kaynak incelemek, tek bir kişinin yorumlarına bakmaktansa farklı fikirleri de incelemek, bir konu hakkında araştırmalar yapmak tabii ki daha mantıklı. Farklı fikirlerin çarpışmasıyla hakikat kıvılcımları ortaya çıkar mealinde bir şey diyor Namık Kemal. Bu yüzden farklı fikirleri incelemenin önemli olduğunu düşünüyorum. Ve farklı fikirleri incelerken bazıları haklı çıkar, bazıları bazı konularda yanılabilir, olabilir. Sonuçta insanız. Herkes hata yapabilir. Tabii ki bir konuda bazıları doğru tahmin eder, bazıları yanlış tahmin eder. Ama tüm fikirleri inceleyen tahmini doğru çıkacak olanın da görüşünü bilir. Tahmini yanlış çıkacak olanın da görüşünü incelemiş olur. Tüm fikirleri incelediği için önüne doğru seçenek de mutlaka gelmiş olur. Ve tabii ki herkes de kendi kararını kendisi verdiği için birçok seçenek arasından doğru seçeneği de kendisi seçme imkanına sahip olmuş olur. Şimdi bakalım bazı kanallar göstereceğim. Bunlardan bir tanesi Finans Sohbet kanalı. Çok beğendiğim bir kanal. Konuşan abimiz de gerçekten hem çok tecrübeli hem çok bilgili. Birçok finans uzmanını, birçok borsa uzmanını cebinden çıkartabilecek yetenekte ve kapasitede bir insan. Bu kanalı takip etmenizi tavsiye ederim. Çok beğeniyorum. Realist, mantıklı olayları aklan mantıken, realist, mantıklı açıklamalar yapan bir YouTube kanalı. En popülerlere baktım şimdi sıralama ölçütü. En çok izlenen videolara bakalım. Borsada asla zarar etmeyeceğiniz elli bin T L bütçeli portföy stratejisi. Ucuz kalmış hisseler falan. Bu tarz böyle hisse paylaşımları da yapıyor. Tabi böyle hisse paylaşımı gelince hem millet onlara atlıyor. Yani işte bu işin mantığını anlatmaya çalışsan çok az izleniyor. İşte yükselecek hisseler videosu yapsam çok fena izleniyor. Zaten en çok izlenen videolarda baktığımızda bunu görüyoruz. E tabi insanlar da neye ilgi duyuyorsa, ne izliyorsa e tabii ki YouTuber'lar da o tarz içerikler yapabiliyor zaman zaman. Ama bu abimiz sadece öyle videolar yapmıyor. Böyle normal bir şekilde şimdi sıralama ölçütü son, en son yüklenenleri aldım. Eğitim videoları da hazırlıyor. Böyle borsa anıları oynatma serisi var. Daha önceki alıp sattığı hisselerle ilgili hatıralarını anlattığı. Borsa eğitim diye de bir oynatma listesi hazırlamış. Mesela bu oynatma listesi de bir eğitim oynatma listesine Udemy'deki birçok içerikten iyidir. Udemy'deki birçok paralı oynatma listesinden çok daha iyidir.
diye tahmin etmekteyim. Bu yüzden Udemy'deki içeriklere para vermektense böyle YouTube'dan ücretsiz içerikler bence daha mantıklı. E bir de şimdi Udemy'deki borsa eğitimleri de cidden çok pahalı. Yani mesela borsa dışında herhangi bir başka bir konuda eğitim serisi diyelim yüz elli saatlik işte bilgisayar sistemleriyle ilgili işte veya işte veya oyun yapımı ile ilgili mesela bir seri yüz elli saatlik seri üç yüz T L diyelim ki, ama borsa ile ilgili üç saatlik beş saatlik bir seri iki yüz T L Udemy'de. Yani bu ne demek ya? Sırf borsadaki insanlar tabi zengin diye, e sırf tabi borsada para döndüğü için dönen şey para olunca bu yüzden fiyatları uçuruyorlar. Udemy'deki en pahalı içerikler borsa içerikleri. Hani birçok Udemy'deki birçok içeriğin fiyatlarına baktım. E, makul fiyatlar ama borsa içerikleri olunca inanılmaz pahalı fiyatlar. Bunlara aldanmayın. Bence YouTube'da bir sürü ücretsiz çok kaliteli içerikler mevcut. Benim de kanalımda borsa eğitim serisi oynatma listesi var. Finans Sohbet kanalında borsa eğitim elli videoluk bir oynatma listesi yapmış. Udemy'deki birçok içerikten çok daha iyi. Hem de beleş. O yüzden borsa konusunda kendinizi eğitmek istiyorsanız tavsiyem öncelik YouTube. Abone olduğu kanallara baktım. Piyano. Piyano ile ilgili bir kanala abone olmuş. Piyano ile ilgileniyor anladığım kadarıyla. Evet, bir sonraki kanala geçelim. En başarılı borsa kanalı Ahmet abi. Koronadan sonraki borsa rallisinde birçok hisseyi doğru tahmin etmiş bir insan. Benim kanalımı da incelemişti bir ara. Ben de ona teşekkür videosu yapmıştım. Sağ olsun. Borsa kanallarını elinden geldiğince tanıtmaya çalışan birisi. Finansal okuryazarlığın gelişmesi konusunda ciddi emekler harcayan birisi. Ahmet abi çok uzun zamandır takip ediyorum. Ahmet abinin de videosunu yaptığı hisseleri incelemenizi tavsiye ederim. Son zamanlarda bayağı canlı yayınlar yapıyor. Hemen hemen her gün. Canlı yayınlarında değişik video resimleri. <laughs> Sohbete vakti olan varsa buyursun inek resimleri. <laughs> Böyle dağ resimleri falan. Aktivist bir insan. Sadece borsa konusunda değil, diğer böyle sosyal içerikli yayınlar da yapıyor bazen. yüz kırk bin aboneye ulaşmış. Herhalde ben bir yirmi bin aboneyken falan sanki hatırlıyorum bu YouTube kanalını. yirmi bin, otuz bin. Hani elli bini kesin hatırlıyorum da yirmi bin de sanki hatırlıyor muyum acaba? Böyle büyüyecek YouTube kanallarını tahmin etmek iyi oluyor. Yani mesela işte bir YouTube kanalını böyle çok küçükken fark ederseniz ve o böyle büyüdükçe işte onun ilk abonelerinden olmak falan bu insana haz veriyor. Bakıyoruz analiz yaptığı hisselere. Çemtaş süper büyüyen bir firma. Gözde Girişim aynı şekilde çok ucuz kalmış bir hisse.
Vesbe, Otokar, Koza, yani analiz ettiği hisseler boş değil. Büyüyen, yatırımlar yapan, kar eden firmaların hisseleri de şişik olmayan hisselerin analizleri. Bu şekilde durumlar. En popülerlere bakalım. Ha, üç hisse seçtim, beş hisse seçtim videoları. Ne zamandır gelmiyor ya şu üç hisse seçtim, beş hisse seçtim videoları. Hem yüz elli bin abone olunca bir, bir daha bir hisse seçme videosu gelir diye tahmin ediyorum. yüz elli bin aboneye özel. Evet, bir başka kanala bakalım. Borsa Aklı Ali Osman Çetin. Bu kanal eğlenceli bir kanal ve bayağı da video çeken bir kanal. Gündemdeki hisselerle ilgili paylaşımlar yapan, sorulan hisseleri cevaplayan, bol bol video yükleyen bir YouTube kanalı. Borsacıların de videolarını paylaşıyor. Topluluğa baktığımızda anketler paylaşmaya başlamış. Pekent iki bin dört yüz kırklardan takip edilecek hisse şimdi üç bin beş yüz elli iki olmuş. İyi gitmiş on on beş günde. Zaten kaç tavan yaptı? Dur bakayım. Cidden iyi gitmiş. Ama iki bin beş yüzden bin sekiz yüzlere düşmüş ama işte sonradan bir daha kalkıp üç bin beş yüze gitmiş. İşte borsa sabır işi. Öyle bir hisse çakıldı mı yapacak bir şey yok. Beklemekten başka yapacak bir şey var mı? Ama bu hisse de bayağı iyi gitmiş birkaç yılda yani. Dikkatli olmak lazım. Zaten turizm hisseleri çok primli, dikkatli olmak lazım. Ha, dipten alabilirsen tabii ki tüm hisselerde para var. Bir başka YouTube kanalına bakalım. Borsa Hisse Analiz. Bu YouTube kanalda bayağı canlı yayın yapıyor. Bayağı video yapan bir YouTube kanalı. Canlı yayın yapıyor. Canlı yayında enine boyuna uzun uzun ayrıntılı, detaylı ve kafanızda soru işareti kalmayacak şekilde düzgün bir şekilde inceliyor. Düzgün bir şekilde analiz yapıyor. Video başlıkları da ilginçleşmiş. <laughs> Hissenin cibiliyetini okuyarak borsadan para kazanma. Yani Udemy'deki içeriklere para vereceğinize bunları izleyin bence. Ücretsiz içerikler. Kanalın açıklamasına bakalım bir. Borsacı bir babanın oğluyum. iki bin yılında ufak birikimlerimle başladım. Borsadaki yatırım hayatımda günümüze kadar finansal piyasalarda yatırım yapmaya devam etmekteyim. Bir yayında da böyle hani borsadan çok para kazandığını, hatta borsaya vefa borcunun olduğunu, işte evi, arabayı, her şey borsa sayesinde alabildiğini söylemişti bir canlı yayınında. İşte böyle borsada işte sabreden meyvesini yiyor. Yatırımlar yapan, ucuz kalmış, çok kar eden firmalara, firmaların hisselerine her ay maaşınızdan arta kalan parayla yatırım yaparsanız, uzun vadeli yatırım yaparsanız kazanırsınız. Ama siz uzun vadeli yatırım yapmazsanız, işte yükseliyormuş alalım, düşüyormuş satalım mantığında olursanız o zaman da Para kazanmazsınız. Şansınız tutarsa belki kazanırsınız ama şansınız tutmazsa kazandıklarınızı da kaybedersiniz. Bu yüzden uzun vadeli yatırımla para kazanmak daha mantıklı alsatçılığa göre. Mesela bu YouTube kanalı hani çok canlı yayın yapan bir kanal olduğu için hisse sorularınızı da sorabilirsiniz. Hisse sorularınızı da cevaplayabilir. Bu YouTube kanalını da tavsiye ederim. Bir başka kanala bakalım. Bir hisse analiz Unver Doktrini kanalı. Çok video yapan bir kanal değil. Aslında biraz da doğru yani. Çünkü mesela bir ay önce yayınladığı videoya baktım. E şimdi uzun vadede takip edilebilecek hisseler söylemiş. E tamam. E her gün her gün uzun vadeli hisseye gerek yok ki. E tamam hani borsa kanalları hani türü borsa olduğu için ve hisseler sorulduğu için her gün her gün hisse analizleri yapabilir. Çünkü o kanal borsa kanalı zaten ve hisse konuşmaktan başka yapacak içerik yok. Her gün bir hisse analizi yap- yapabilir yani borsa kanalları. Tüm hisseleri tek tek inceleyebilir. Çünkü borsa kanalı. Ama her gün her gün yeni uzun vadeli hisse bulunmaz. Çünkü uzun vade ne demek? Alacaksın. Uzun bir süre tutacaksın. Her gün her gün onu tekrardan analiz etmeye de gerek yok aslında. Firmaya inandıysan, güvendiysen yatırım yaparsın ve artık vesveseye, şüpheye düşmezsin. İnandıysan yatırım yap, İnanmadıysan da yatırım yapma. Bu kadar basit. İnandıysan, yatırım yaptıysan artık geri adım atma. Firma batmadığı sürece. Karlılıkta, yatırımlarda problem çıkmadığı sürece. Tabii bizim milletimiz genelde bir hisseye yatırım yapıyor. Sonra firmaya inanamadığı için, firmayı analiz edemediği için şüpheye düşüyor sürekli. Hisse düşünce panik oluyor. Zararına satıyor falan. Ama bunun yerine kendinizi finansal okuryazarlıkta geliştirirseniz o hissenin nereye düşerse düşsün yukarı gideceğini anlarsınız. Mesela şu son iki videosundan birinde elektrikli arabanın geleceğin sektörü olduğundan bahsetmişti ve Ford Otosan'ın yatırımından da bahsetmişti. Önemli bir noktaydı bence. Bu YouTube. Mesela bakın iki bin yirmi bir yılının başlarında otuz bir Ocak'ta bir takip listesi paylaşmış. Neler var burada? Inveo var. kırk sekiz liradan yüz yirmiye, hatta iki yüze de gitti Inveo mesela, iyi bir tahmin. Ama bizim kanalımızda Inveo daha da ucuz, yirmi altı liralardan analiz edilmişti. Burada kırk sekizden. Tabi yine tabi o da hani bir hisse yirmi altıdan da iki yüze gitse, kırk sekizden de iki yüze gitse sonuçta ikisi de iyi bir tahmin. Aksan iyi gitmiş. Anadolu Efes. Anadolu Efes çok kar eden bir firma değil, geçiyorum. Takip etmiyorum ya Anadolu Efes'i. Anadolu Grubu Holding elektrikli araba yatırımları olan bir firma. Enerjisa karlılığı iyi. Yenilenebilir enerji konusunda da kendini geliştiriyor. Ülker yıllardır gitmeyen, ucuz kalan, artık bir patladı mı elliye gidecek hisse. Deva takip ettiğim çok kar eden ucuz kalmış bir hisse. Indes şu an ucuz kaldığını düşünüyorum. Dohol takip etmiyorum. Sahol takip etmiyorum. Sahol ucuz kaldı da işte BIST otuz lotu çok.
Bir de öz sermaye karlılığı enflasyondan az. Sahol'de patlama gelmediği sürece zarar ettirebilir ama hani dipten alıp tepede satarsanız her hissede kazanırsınız. Şişecam iyi gitti. Tebrikler. Aselsan takip ediyorum. Turkcell takip etmiyorum. Bankaları takip etmiyorum. Mesela bakın böyle bir takip listesi paylaşmış. dört Ocak'mış pardon. Şu ilk tarih bu. Yani bu şekilde böyle çok video olmadan ara sıra videolar yayınlıyor. Ki bu aslında doğru bir strateji. Çünkü her gün her gün uzun vadeli hisse analizi olmaz. Her gün her gün yeni uzun vadeli hisse bulunmaz. Ama tabii bazı borsa kanalları da hem YouTube kanalını büyütebilmek için hem de bir borsa kanalı olduğu için içerik yapabilmek için çok fazla hisse analizi yapabiliyor. Ama tabii ki önemli olan en iyi hisseleri bulabilmek. Zaten benim de YouTube kanalımda Şampiyonlar Ligi diye bir serim mevcut. O seriyi mutlaka izleyin. Orada hani en önemli hisseleri inceliyorum. O artık tam takip listesi. Çünkü benim de YouTube kanalımda bir sürü hisse inceleniyor ama en önemli video o Şampiyonlar Ligi videosu. Çünkü orada en iyi hisseler var. Şu bilanço dönemi gelsin geçsin o, o listeyi bir daha güncelleyebilirim. Bakalım Genç Borsacı Şampiyonlar Ligi yazın. Bakın video burada çıkıyor üç ay önce yayınlanmış. Tabi bazı hisseler bayağı yükseldi, epey iyi yükseldi. Çok yükselenler daha geri plana atın. Dipte kalanlar, ucuz kalanlar, düşmüş olanlar daha öncelikli. Yükselenler artık hisse yükseldikçe yavaş yavaş takipten çıkmaya başlıyor. Sistem bu şekilde. Yükseleni, yükseleni takipten çıkar, düşeni takibe al. Bu şekilde sistem. Ve tabii ki her düşen hisseyi de atlamayın. Yatırımlar yapan çok kar eden hisseler takip edilmesi gerekiyor borsada. Bakın bir başka kanalı Berkay Ekinci. Bu kanal tam bir eğitim kanalı. Türkiye borsasından ziyade yurt dışı borsaları ile ilgileniyor bu YouTuber kişi. Videoları da cidden tam bir eğitim kanalı yani bu kanalı kesinlikle takip edin. Özellikle borsa eğitimi konusunda kendini geliştirmeye çalışanlar videolarda konuşuyor ve hani güzel bir animasyonlar falan da yapıyor yani. Hani cidden profesyonel bir YouTube kanalı. Bayağı emek var bu YouTube kanalında. Belli emek oldu. Hem konuşan kişi bilgili ve videoda konuşurken de böyle görsel videolar, görsel argümanlar, animasyonlarla da destekleniyor. Bayağı emek olan bir YouTube kanalı. Bir başka ise borsadan ise burada borsa kanallarından komik kesitler paylaşıyor bu YouTube kanalı. Borsa kanallarında komik kesitler. Böyle eğlenmek isteyen, neşelenmek isteyen, hisseler çakılırken neşelenmek isteyen bunları izleyebilir. <laughs> Genel olarak Ahmet abinin komik anları. Ama Ahmet abi de yani cidden çok neşeli bir insan. Maşallah, nazar değmesin, maşallah diyelim. Yani çok malzeme çıkıyor yani. Sonra bakıyoruz başka borsacı dedeye gelen komik yorumlar seslendirilmesi. <laughs> Bu kanalda neşelenmek isteyenler takip edebilir. Durumlar bu şekilde. Takip ettiğim bazı borsa YouTube kanallarını gösterdim. İzlediğiniz için sağ olun.